Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Durun çocuklar, yavaş. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Vay, kocaman var. Oo. Güzelmiş. Bir gidelim içeri o zaman. Bundan geçelim mi? Tamam oldu. Ben de geçeyim çocuklar. Koşu bandı ne kadarmış onu sor. Tamam. Merhabalar. Merhaba. Biz 4 kişilik bir masa alabilir miyiz? Tamam. Ödemeyi şimdi mi yapacak mısınız? Ay, ödemeyi şimdi mi yapacak? Ödemeyi şimdi mi yapacaksınız? Çıkarken mi yapacaksınız yoksa hesabımızdan ödediniz mi? Hesabınızdan ödedik biz. Peki o zaman. Koşu bandında ne kadar koşacağına bağlı. Tamam, bıraktım. Bir dakika falan. O zaman 50 kuruş. Tamamdır. Ben şöyle uzatayım. Hadi bir masaya geçelim biz. Aynen. Arkadaşlar bu arada bu kafe şehrimize yeni açıldı. Bu arada ses geldiyse özür dilerim. Bu kafe şehrimize yeni açıldı arkadaşlar. Çok lüks. Herkesin geldiği bir kafe. Ve ayrıca çok da dolu. Çocuklar geçebilir miyiz? Ay, ay pardon. Koluma bastın. Seni anneme söyleyeceğim. Çocuklar ya. Biz size şu küçük mama sandalyelerinden mi alsak acaba? Aynen evet, onlardan alalım. Yo. Çocuklar iyiliğiniz için. Peki. Merhabalar. Merhaba beyefendi. Neye bakmışsınız? Biz iki tane mama sandalyesi alacaktık da. Fiyatı ne kadar acaba? İki tane mama sandalyesi. Tamamen mi yoksa kafede olduğunuz sürece? Kafede olduğumuz sürece. İki tane alacaksanız 20 lira. Yani evet 20 lira. Tamam. Ben size hemen hesabınızdan ödeyeyim geleyim. Tamam, ben hesabımdan size ödeme yaptım. Şimdi ben şu mama sandalyelerini alayım götüreyim. Olsun. Evet arkadaşlar, hallettik. Bu arada arkadaşlar biz bir süreliğine otelde kalacağız. Biz şu an otelden çıktık ve bu kafeye geldik. Bilginiz olsun. İyi oynamaya gidebilir miyiz? Siparişi verirsiniz. Evet baba. Tamam çocuklar. Bakalım. Tüm sandalyeyi doldurmuşlar.
Arkadaşlar size fikrimi anlatayım mı? Anlat anlat. Bakın biz şimdi tuvaletin içine bir tane şey koyacağız. Koku bombası koyacağız. Ondan sonra tuvalete giden herkes de bunun kokusunu alacaklar ve rahatsız olacaklar. Ben varım. Ben de varım. Hadi gelin bakalım. Kardeşim şakran geliyorlar. Şey yiyelim. Bizim gelmemiz lazım. Hadi gelin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sağ taraf kızlar tuvaleti, sol taraf erkekler tuvaleti. Bir tane erkekler tuvaletini açacağız, bir tane kızlar tuvaletini açacağız. Kızlar tuvaletine ben açacağım. <laughs> Attım. Kanka sanki böyle foşut diye bir ses geldi, tuvalete bir şey atılmış gibi. Allah Allah, ben hiç duymadım. İstersen bir bakalım. Aynen bir bakalım ya. Gel. Arkadaşlar ses duydum, bir yer geliyor. Olamaz, hemen kaçmalıyız. Kaçın. Biz burada sakince oturuyor gibi yapalım. Haydi. Tamam mı? Tamam. Allah Allah. Yanlış görmüşüz demek. Yani yanlış duymuşum. Kardeşim gördün mü? Annem, annem ne yemek? Tamam yavrum. Ama biz yemeğimizi yedik. Peki o zaman eve gidelim. Kızım hadi gel eve gidiyoruz. Üf anne ya. Gel kankacığım gidelim biz. Evet. Ben buraya çıkacağım, sen oradakini çıkar. Tamamdır. Operasyon başlamıştır. Çıkardık. Hadi gel kardeşim. Atalım bunları. Burada çok kutusu yok mu be? Ay. Kardeşim biz bunları ne yapacağız? Kameralar da var burada. Ablacığım bir geçebilir miyiz? Allah Allah. Kardeşim. Aç şuraya. Kimse fark etmesin. Oh. Tamam açtık. Koy çabuk. Pardon, bakar mısınız acaba?
Hemen geliyorum. Evet. Ne isterdiniz? Biz ortaya iki tane pasta alalım. Şu küçük gibi olanlardan. Tamamdır. İki bardak da lahana suyu. Tamam. Hemen hazırlıyoruz. Abi iki tane pasta, iki bardak da lahana suyu. Tamamdır. Pastalar hazır. Sen bardak getir. Siz müşterilerle ilgilenin. Pardon, bakar mısınız? Ne oldu efendim? Ben de sizin siparişinizi alayım. Tamam, ben bardak alayım, lahana sularını doldurayım. Abi bardaklar hazır. Tamam, ben de bunları alayım. Tamam, bunlar da hazır. O zaman sen doldur lahana suyunu. Tamam. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyor olabilir. Gerçekten çok özür dileriz. Tamamdır, bunları götürelim. Garsonlar. Tamam, siparişleri aldık. Götürün bakalım bunları. Tamam. Ben de onların siparişlerini götüreyim. Tamamdır. Biz bunları bir götürelim. Buyurun efendim. Size de efendim. Lahana suları geldi. Pastalarınızı hemen getiriyoruz. Ben şurada şunları soğukluklarını kontrol edeyim. Tamam, ben de pastaları alayım. Ay! Arkadaşlar az önceki sahne için özür dileriz. Evet, ben bunları götüreyim. Bunlar bizim. Nom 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 nom. İşte lahana sularını içelim. Bunları götürebilirsiniz. Efendim, memnun kaldınız mı? Evet, biz çok memnun kaldık. Arkadaşlar <coughs> pardon. Biz şimdi otelimize dönelim. Orada video devam etsin. Arkadaşlar biz otele geldik. Odamız en üst katta. Şimdi gidip anahtarı alalım.
Odamı çok merak ediyorum.
Arkadaşlar biz Kit'le birlikte internetten bakmıştık ama çocuklar hiç görmedi. Bu arada arkadaşlar asansöre çıkmadan önce ben size katı tanıtayım. Evet, burada mayolar falan ısıtılıyor. Burada bekleme yeri zaten. Burası da küçük bir kafe arkadaşlar. Ama biz burayı değil de yani bu kafeyi tercih ettik. Çünkü burayı bir iki kişi baktığı için yani pek faydalı olmadı. Öyle demeyin o televizyon. Tamam da kızım şunu bir dener misin? Tamam baba. Arkadaşlar çok tatlı oldu. Baba çok tatlı bu. Neyse akşam oldu, hava soğuk, çıkar bunu bakalım. Evet şimdi biz otel odamıza çıkalım. Bu arada biz anahtarı aldık. Sıkıntı değil değil mi? Yok değil efendim, çıkabilirsiniz. Tamam biz çıkalım o zaman. Üçüncü kata. Gidelim. Arkadaşlar geldik. Burası otelin en özel odasıymış. Evet, çay aşı bile varmış. Evet. Çekil git ben açayım. Çık çık. Evet. Gelin bakalım. Gideyim. Çık çık çık. Anahtarı koyayım. Tamamdır. Bu ışık yanıyor mu? Işık değilmiş. Anlamış olduk. Burada tatlı mı tatlı bir banyomuz var. Bu arada arkadaşlar biz tam 2 aylığına falan geziye çıktık. Her zaman bu otelde kalmayabiliriz. Çünkü yer değişikliği de yapacağız. Şehir falan değişiklik yapacağız. Evet, çocuklar için 2 biberon var. Bir tane burada var. Burası oturma odası. Burada 2 kişilik yatak var. Burası da oturma odası ve burada da bir biberon var. Çocuklara yeterli. Evet çocuklar, size sütlerinizi verelim. Siz artık yatağa geçin. Saat geç oldu. Tamam biz sütü alalım o zaman. Gene var boş. Burada da hiçbir şey yok ama. Bu ne? Evet. Süt. Evet, yatağa geçelim. Yatağa geçelim. Ay dur uyuma, sütlerimizi içelim. Biz burada sütlerimizi içeceğiz. Çocuklar sütlerinizi için bakalım.
Ah. Nyam nyam nyam. Çok güzel. Evet, siz o tek kişilik yatakta birlikte yatabilirsiniz çocuklar, geçin. Oley. Duvar kenarı benim değil. Benim. Ben yatacağım. Yes. Aman. Arkadaşlar biz bir yarım saat falan burada dinlenelim, sonra videoya devam ederiz. Yarım saat oldu. Gerçekten burası kapanıyor mu? Yok. Evet arkadaşlar. Şimdi biz biraz televizyon izleyeceğiz. Ondan sonra yatacağız. Bu arada arkadaşlar size çok güzel bir haberim var. Arkadaşlar bir hafta içerisinde 100 abone olursak. Bakın arkadaşlar ben bu cumayı <laughs> ocağın kaçıydı hatırlamıyorum arkadaşlar ama cumartesi günü çekiyorum. Haftaya cumartesi arkadaşlar 100 abone olabilirsek haftaya cumartesine kadar yüzümü göstereceğim. Arkadaşlar eğer olamazsak size bir hedef daha koyacağım. Yani arkadaşlar bir hafta içerisinde 100 abone olursak yüzümü gösteriyorum. Bu şekilde. Biz biraz televizyon izleyelim, sonra dönelim. Arkadaşlar burada uyudu. Yatağa kadar ben onu götüreceğim. Gel bakalım ki. İyi geceler. Arkadaşlar dediğimizi sakın unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.